Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Berfin.
Ben Özge.
Bugün sizlerle birlikte kokteyl yapıyoruz. O zaman hemen başlayalım.
Başlayalım.
Önce malzemeler. Burada limonlu gazozlarımız var.
Bardak
Bardak, pipet, kaşık.
ve kaşık.
Burada portakallı buzlarımız, sade buzlarımız, incir püresi, o da üzüm püresi.
Burada da pürelerimiz var. Ve üzüm püresi.
Hadi yapmaya başlayalım.
Başlayalım. Önce buzlarımızı alıyoruz. Koyuyoruz.
Şimdi portakallı buza geçiyoruz.
Portakallı buzlarımızı da koyduk. Şimdi sıra gaz...
Şimdi üzüm.
Hayır, gazozlar.
Tamam, gazozla devam edelim o zaman.
Açmak için büyüklerimizden yardım almamız gerekiyor.
Benimki açıldı. Özge al.
Gazozlarımızı bardağımıza ekliyoruz. Bu kadar yeterli.
Bu kadar yeter bence. Biraz daha. Tamam.
Şimdi pürelerimizi koyacağız.
Şimdi
Önce üzüm püremiz. Bir kaşık yeterli. Ardından incir püremiz var.
ben döküyorum şimdi.
Pipetimizi koyuyoruz. Şimdi deneyelim.
İncir püresi böyle topak topak kaldı. Güzel karıştıralım. Bence kaşıkla karıştır Özge.
Şimdi deneyelim. Kendi tarifimiz bu. Evet, şimdi deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet, deneyeceğiz.
Bence güzel oldu.
Bence de çok güzel.
Tarifimizi denemelisiniz.
Denemeyi unutmayın.
Çok güzel oldu.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşça kalın.
Özge'yle video gelmesini de istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın.